Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Harry Potter'ın yirminci yıl özel bölümüyle sizlerle birlikte olacağız. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Harry Potter'ın yirminci yıl özel bölümünü inceleyeceğiz. Ee, yirmi yıl aradan sonra tekrardan Harry Potter'ı izlemek gerçekten çok güzel bir duyguydu. Nasıl bir bölümdü, nasıl geçti, nasıl duygularla izledik bu bölümü? Öncelikle e, Harry Potter'ı izlerken e, oyuncuları da görüyorsunuz arkada zaten. Oyuncularla beraber büyüdüğümüz bir film olduğu için arkadaşlar, filmi yani oyuncuları izlerken tekrardan e, büyümüş halleriyle, e, hepsinin otuz yaşlarında yetişkin bir birey olmaları gerçekten çok e, özel bir durumdu. Bölüme de zaten e, ilk filmdeki gibi tüm oyunculara e, Hogwarts'tan mektuplar gönderiliyor ve tekrardan yirminci yıl Reunion bölümüne özel davetiye gönderiliyor bütün oyunculara. Ve oyuncular e, bu şekilde tekrardan bir araya geliyor. E, bizim muhteşem üçlü olan Harry, e, Ron ve Hermione üçlüsünü tekrardan bir arada görmek gerçekten çok güzel bir duyguydu. Emma Watson, Rupert Grint, Daniel Radcliffe, bunları tekrardan gerçekten görmek harikaydı. Hayatlarındaki o değişikliklerden bahsetmeleri, Robert'ın bir baba olması, yani aradan ne kadar zaman geçtiğinin en büyük göstergelerinden birisiydi. Oyuncular dediğim gibi bir aradaydılar. Büyük salon, dördüncü filmde gördüğümüz o muhteşem salona tekrar girmeleri, aradan geçen onca yılın ardından onların tekrardan bir arada olması, ortak salonda buluşmaları gerçekten muazzam bir e, duyguydu. Bütün oyuncular bir aradaydı. E, birbiriyle muhabbet etmeleri ve filmle ilgili e, bazı bilgiler verdi. Aslında evet, yirmi yıl sonra tekrardan e, oyuncuları bir arada görmek e, güzel bir duygu. Tekrardan Hogwarts evrenine, Hogwarts e, dünyasına geri dönmek, Harry Potter dünyasına geri dönmek gerçekten güzel bir duyguydu. Bana göre biraz eksikleri olan bir e, bölümdü. Yani tabii yani izlemek yine dediğim gibi çok güzel bir duyguydu ama hani izledikten sonra eksik diyebiliriz. Yani bitirdikten sonra bölümü kendimce dediğim tek şey eksik bir bölümdü. Evet, özel bir bölüm. yirmi yıl sonra tekrardan bir araya gelmelerini gösteren bir bölüm. Ama eksik bir bölümdü çünkü çoğu oyuncu orada yoktu. Bölüm daha çok sanki e, röportaj üzerineydi. Yani soru cevap üzerine gibiydi. Röportajlarda oyuncuların işte bizim daha önce bildiğimiz bilgi vermelerini gördük.
Yani bu bölümü izlerken hani daha çok bütün oyuncuların bir arada olduğu, soru cevapların olduğu, herkesin aynı aynı yerde olduğu, bütün oyuncuları tekrardan konuşabilir. Belki de hani her oyuncudan bir tekrardan sevdiği replikleri canlandırmalarını beklediğimiz bir bölümdü. Yani en azından benim açımdan öyleydi. Ama bölümü izledikten sonra biraz bir monoton bölümdü. Ama çok güzel yanları da vardı. İşte tekrardan yani oyuncuları görmek ve Sirius Black ve Bellatrix'i beraber olmaları, muhabbet etmeleri, Bellatrix ve Harry Potter'ın e, Gryffindor ortak salonunda buluşmaları, ondan sonra Bellatrix ve Draco Malfoy yani Tom Felton'ın bu sefer Slytherin e, ortak salonunda oturup muhabbet etmeleri özel, çok muazzam bir bölümdü. Yani çok özel bir bölümdü. E, tabii gönül isterdi diğer oyuncuların da orada olması. Yani e, örnek gösterirsem yani çok oyuncu yoktu. Albus Dumbledore, McGonagall, e, Lupin, Umbridge, e, Mad Eye, e, ondan sonra Dudley'nin kendisi yoktu. Profesör Quirrell, ondan sonra Weasley'lerin annesi Molly Weasley. Bunların da hani en azından olmasını isterdik. Yani benim en çok şaşırdığım olaylardan birisi yani Dumbledore'un orada olmaması. Yani neredeyse yani filmde o kadar büyük bir etki yaratan bir karakter olup da orada olmaması.
But you know, happiness can be found even in the darkest of times, if one only remembers to turn on the light.
Belki hani e, yaşlarından itibaren sağlık açısından el vermemiş olabilir ama diğer oyuncuların orada olmamasını ben anlayamadım daha doğrusu. Yani orada olmaları gerekirdi. Ama yine her şey açısından dediğim gibi çok güzel bir bölümdü. Daha oyuncuların birbiriyle olmasını e, daha çok isterdim. Yani izlediğimizde sanki e, oyuncuların yanlarına gidip röportaj alınıp oradan röportaj alınıp bunların birleştirilmiş gibiydi. Sadece mesela araya gelenler, örnek diyeyim, Ron, Hermione, Harry'nin aynı anda olması. Yani Emma, Emma Watson, Daniel, ondan sonra Robert. Bunlar aynı anda evet ama hani bizde mesela he, Daniel Radcliffe ve Tom Felton'un da bir arada olabilmesini e, tabii yani Emma Watson'la Tom Felton'ın sarılmasını görmüştük zaten. Fragmanda da görmüştük. Bu muhteşem karakterlerin oynayan oyuncuları tekrardan görmek, tekrardan o sesleri duymak, Voldemort olsun, e, ondan sonra Hagrid olsun, Hogwarts olsun, buraları tekrardan e, geri dönmek çok güzeldi. Zaten oyuncuların çok anlattığı olaylar bizi hani şaşırtan olaylar pek yoktu. Yani bizim bildiğimiz şeylerdi daha doğrusu. İşte nasıl oyuncularla beraber büyüyen bir gençlik olduğumuz için onları böyle yetişkin bireyler halinde görmek, yani arada ne kadar zamanın geçtiğini, Ne kadar e, kişiyi etkilediğini görebiliyoruz. Bazı bilgiler aldık böyle yeni, bilmiyorum yani benim için yeni. Mesela ikiz kardeşlerden Fred ve George'un dördüncü filmde mi, dördüncü veya beşinci, dördüncü filmde olması lazım. Dördüncü filmde yönetmenin yaşlılık e, büyüsüne kapıldıktan sonraki o kavga sahnelerinde yönetmenin bizzat orada nasıl kavga edilmesi gerektiğini göstermek amacıyla bizzat kendisi de o olaya da, dahil olup kavga ediyor ve orada e, George olması lazım. E, yönetmenin kaburgasını kırıyor o antrenman zamanında. Mesela bu çok bir ilginç bir bilgiydi. Daha önce duymamıştım. Emma Watson tekrardan e, yine dile getirdi. E, işte Tom Felton'la sadece arkadaş olduklarını, abi kardeş gibi olduklarını, küçükken Tom Felton'a aşık olduğunu tekrardan ama Tom Felton'a ondan üç yaş büyük olup onu kardeşi gibi gördüğünü tekrardan anlattı. Emma Watson'ın Rubeus'la öpüşmelerinin ne kadar iğrenç bir olay olduğuna, iğrenç de de kötü bir e, durum olduğunu anlatmaya çalıştı. Çünkü de, yani
I've got no idea either. Because if someone is literally like a sibling to you, you've grown up with them, you know, being put in a situation where you have to kiss them is, is just really awkward.
And so they had this big kiss, and then they came apart, and there was some laughter because, you know, it was a little bit awkward. And that's exactly what David Yates wanted.
yedi sekiz yıl, dokuz yıl beraber büyüdüler. Yani küçükken büyüyüp yetişkin ve genç bir bireye gelene kadar hep beraberdiler. Hep beraber oldukları için hani hep kardeş gibi bir ilişkileri vardı. Bu öpüşme sahnelerine gelince de onlar için hiç yani Emma Watson'a göre hiç doğru bir hareket değildi. Yani çünkü kardeşiyle öpüşüyormuş gibi geliyordu. Onun için iğrenç demişti. Emma Watson'dan aldığımız bir bilgi de belki daha önce de, de yani söylenmişti ama yani aklıma gelmiyor. Yani benim için bence yeni bir bilgi. Yani Emma Watson beşinci film Zümrüdü Anka Yoldaşlığı filminde filmden ayrılmayı düşünmüş ama bizim e, Harry ve Ron onla, e, tekrardan Emma'yı ikna edip filmde devam etmesini sağlamışlar. Yani bunu duyunca biraz bir şaşırdık çünkü filmde filmi bırakma düşüncesine e, gelmişler. Yani bu dile getiren ve isteyen direkt Emma Watson olmuş ama Ron da bu düşünceye kapılmış ama o hani ayrılabilirim belki de ayrılmalıyım diye belki düşünmüş ama dile getirmemiş ve iyi ki de getirmemişler, iyi ki de ayrılmamışlar.
Seri başladıkları gibi güzel bir şekilde e, bitirdiler. Güzel bir bölümdü, özel bir bölümdü. E, filmde ve özellikle hatırladığımız e, kişiler oldu. E, şu anda hayatta olmayan oyuncular. Vernon Dursley'nin hayatta olmaması. Ondan sonra
Of course, they'll be writing to you.
Narcissa Malfoy, Malfoy'un annesini oynayan oyuncu Helen'ın hayatta olmaması.
Draco, is he alive?
Everything is dark.
He's just a boy.
Dumbledore'un ilk iki filminde canlandıran Richard Harris'in hayatta olmaması
Are the rumors true, Albus?
I'm afraid so.
en üzücü olaylarıydı. Bölümün sonlarına doğru bütün oyuncular neredeyse hani hepsi gözyaşlarıyla bitirdiler bölümü. Çünkü büyük bir e, serüvendi. Yani on yıla yakın bir zaman diliminde hep beraberdiler. Filmin başından sonuna kadar filmi bitirirken ki o duygulu sahneler sanki tekrardan canlandı onlar için. E, bu film bittikten sonra işte filmin her bir oyuncu için farklı bir anlam taşıyordu ama ortak bir anlam vardı. Belki onlar filmin içinde olduğu için bu kadar iyi anlayamadılar ama seyirciler için, fanlar için Harry Potter e, her zaman e, kaçılacak bir evren, zaman geçirilmek istenen bir dünya olan bir film olduğu için hepsi tekrardan Rowling'e teşekkür etmeleri çok güzel bir olaydı. Oyuncularla veya yönetmenin biraz Rowling'le ilgili biraz bir problemleri var. Çünkü Rowling de bizzat orada değildi. Hani ilk gördüğümüz fragmanda yirminci yıl özel e, bölüm, yani Reunion, tekrardan bir araya gelme bölümü olarak da lanse edildiğinde, yani benim şahsi düşünceme göre Rowling'in orada olacağı, ana karakterleri oynayan oyuncuların tekrardan orada olacağı, birbiriyle muhabbet edebileceği, yani güzel bir bölüm olacağını beklemiştim. Hani ama bu bölümde daha çok dediğim gibi eksikti benim için, yani eksik kaldı bölüm. Çünkü çok kişi yoktu. Yani şöyle bakıyorsunuz, evet, bu resimlerde gördüğünüz sadece kişi, oyuncular vardı. Haricinde Draco'nun babası vardı. Voldemort'un kendisi vardı. Evet, Voldemort'un oynayan oyuncunun tekrardan o sesle canlandırması gerçekten e, tuhaf bir duygu. Yani Voldemort'u makyajsız görmek e, tuhaf bir duygu. Makyajsız olup o sesle tekrardan konuşması hani içini bir garip ediyordu. Gerçekten tuhaf bir duyguydu yani onları tekrardan izlemek. Bahsetmem gereken diğer oyunculardan bir tanesi de Robert Pattinson. Evet, yani şu anda belki de e, Batman filmini çevirdiği için, e, yoğun bir e, süreçte olduğu için bu Reunion bölümüne katılamadı diye tahmin ediyorum. Yani ama Cedric karakterini tekrardan e, görmek isterdik. Çünkü Cedric karakterinin ölümü e, filmdeki yani filmde yani Ron, Harry ve Hermione'nin artık çocukluktan çıkıp bir genç bireye dönüşmesini sağlayan bir olaydı. Üzücü bir olaydı. Benim için Reunion bölümü aslında bir röportaj bölümü gibi oldu. Yani o beklediğimiz, o herkes aynı yerde, yani düşündüğümüz gibi yani o balo salonunda tüm oyuncuların orada olacağı alanda e, bir şov veya bir program olacağını beklemiştik ama öyle olmadı. Yani iyisiyle kötüsüyle güzel bir bölümdü. Yani yirminci yıla özel tekrardan Harry Potter dünyasına geri dönmek güzel bir olaydı, güzel bir duyguydu. Yani her ne olursa olsun tekrardan Ron, Harry ve Hermione karakterlerini bir arada görmek, yıllar geçse de halen aralarındaki bağın kuvvetli kaldığını görebilmek gerçekten e, güzeldi. Bu özel bölümünü mutlaka izlemelisiniz. Buraya kadar da arkadaşlar izlediğim ve yorumlamam, söylemem gereken pek fazla da bir şey yok. Çünkü yani Harry Potter'la ilgili çok fazla bildiğimiz için yani sizi şaşırtacak bir bilgi sunmuyor. Yani birkaç değişik şeyler söyleniyor. Evet hani ama hep bildiğimiz bilgiler olduğu için aktarabileceğim fazla da bir olay veya durum yoktu. Son olaraktan da e, şu anda yani Harry Potter dünyasında o karakterlere can veren oyunculardan Alan Rickman, ondan sonra
Really? After all this time? Always.
ilk iki filmdeki Dumbledore karakterine hayat veren Richard Harris'e, Vernon Dursley oynayan oyuncu Richard Griffith ona, ondan sonra en yakın zamanda da e, kaybettiğimiz e, Narcissa Malfoy, Draco Malfoy annesini oynayan Helen McCrory'e aramızda olmadığı için gerçekten üzgünüz. Keşke onlar da olsaydı ama hayat bu. Bir yandan <laughs> gerçek hayatı da unutmamak lazım. Onun için e, tekrardan onları e, anmamız güzel oldu. E, evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Buraya kadardı. Eğer e, videomu beğendiyseniz arkadaşlar, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.